Merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günü olan iki tane ponim var. Bunun doğum günü, bu da onun ablası. Şimdi bunlar burada uyuyorlar. Bunun ablası Gebi'ye haber verdi. Gebi de hepsine haber verdi arkadaşlarına.
Ne alacak? Ne için haber verdi? Hediye alması için mi?
Kıyafet alacaklar. Bunlar hediye paketleri. Şunlar. Bu da kasacı.
Yeşil. He, o kasacı. Bakalım miniş. Minişten bir kasa mı olacak? Burası neresi?
Burası ayakkabı ve taç mağazası. Burası da kıyafet mağazası.
Çok güzel olmuş.
Şimdi hep beraber kapıdan gideceğiz. Biz buraya gidiyoruz, siz oraya gidin. <laughs> Anne kasayı bozma.
Göremiyorum ki seni, o yüzden çektim.
Şimdi bakalım ne alsak? Pantolon mu alsak, etek mi alsak, elbise mi alsak? Önce bir bakalım şuradan. Şimdi ben şu etekten alacağım. Bir tane de şu etekten alacağım. Bir tane şundan. Bir tane. Şunların hepsini alacağım. Üç tane. Ne? Anne ben de işte. Bunları alacağız. Sonra
Giydirecek misin peki en son? Hediyeyi verdikten sonra mı giyinecek?
evet, hediye verdikten sonra geleceğim. Evet, şimdi hangisi çok yakışır? Bence bir tane tayt alalım şöyle gri. Bir tane de pantolon alalım. Bir tane, iki tane de şundan alalım.
Bütün kıyafetleri aldın Derin.
Olsun. Ama bir de <laughs> alacağım elbise düştü. Bir de şundan alacağım. Bu kadar.
Bunu. <laughs> Bunu niye almak istemedin?
İşte onun arkası yırtık.
Bir de ne kaldı burada?
Onun arkası yırtık çünkü.
Bu ne Derin? Etek mi bu?
Evet.
Bu etekle bu elbise kaldı peki.
Şimdi bunlar kasaya gittiler ve bekliyor. Onlar kasada ödemeden önce şunları bir
Peri kedi mi alacak şimdi diğerlerini Derin?
peri kedi ve süslü kedi.
Bakabilir miyim onlara? Taç ve ayakkabıyı bunlar mı seçecek?
Evet.
Hadi bakalım.
İki tane de çalalım. Birini o kullanır, birini diğeri kullanır.
Tamam.
İki tane alalım.
Gösterir misin bana ne aldığını, göremiyorum.
Şimdi ben bot alacağım. Bunları aldık bir de.
Hangi ayakkabıyı alacaksın?
Anne verir misin?
Derin süslü kedi düştü. Koş, camdan düştü. Koş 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 koş.
Bir de şunları alalım. Kafası neden yürüyor? Bunları peri kedi bir yere giyer. Hepsi düşüyor. Yok duba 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 duba. <laughs> Şimdi gitme vakti geldi. Bir sürü şey aldık. Orada baksana ne kadar çok şey aldılar.
Evet. Peki bunları almak için paran var mı?
Var.
Kasa nerede Derin? Kasa.
Kasa.
Kasayı bulalım.
Kasa burası.
<laughs> Evet.
Ama para yok. Ben parayı alıp arkadaşlar içinde onun gerçek bozuk para da var.
Oo. Kasamız geldi. Oo, inanmıyorum.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.